Böyle el uzattım herkese. Selamünaleyküm millet. <laughs> Yarışmalar gittikçe zorlaşıyor. Tahmin edebiliyorsunuzdur. 2 milyona hepiniz bir adım daha yaklaştınız. Okey. Var mı şikayeti olan?
Hayır.
Burada yeni arkadaşlıklar kurulmuş diye duydum ben. Yakın arkadaşlıklar. Okey, liderler. Liderleri o zaman sırayla buraya alalım. Birinci liderimizi alkışlarınızla. Tekrardan hoş geldin. Tebrik ederim kardeşim.
4 tane kadın yarışmacıyı seçeyim ilk başta.
Tabii. Bravo. 27 numara.
Şimdi ben ilk kadın yarışması seçmiyorum değil mi?
Sen 3 kişi seçeceksin, sonra diğer arkadaşlar sırasıyla 3'er kişi seçecek, sonra bir daha.
Tamam.
Liderin avantajı olsun diye.
Tamam, okey.
Oğlum ne kadar Mr. Beast'e benziyor lan. Gel gel buraya. Oğlum şok oldum lan.
Tanışmıştık daha önceden.
Nerede?
Etkinliğinde, yayında şey yaptım.
Allah Allah. Bir bakayım kameraya, ben mi Halis görüyorum? Benziyor değil mi?
Yayında şey oldu.
Mr. Beast'i getiremedik ama Türk işini bulduk işte. Eyvallah kardeşim.
Benim kafamda net ama kalanlara bir baksam hemen.
Tanışmadınız mı ya dün gece?
Tanıştık ama kalanlar kim onları şey yapmaya çalışıyorum.
Ha, pardon, evet, doğru.
Bazıları seçildi ya o yüzden.
Tamam. Evet, bütün takımlar tamam. Okey mi herkes? Evet. Okey, süper. Liderler toplam kendi dahil 5 kişi olacak. Alana geçeceğiz, yarışacağız. Lider isterse yarışmayabilir. İsterse de yarışabilir. Kaygan Zemin oyununa hoş geldiniz. Bugün yarışmacılarımızı diğer parkurlara göre bayağı zor bir parkur bekliyor. Ama onlara motivasyon olsun diye de iki tane kardeşimi buraya davet ettim. Alkışlarınızla Era Edi ve Poizi.
Merhabalar.
Konuyla alakası yok ama.
Abi ne haber, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Kolay gelsin arkadaşlar, merhaba, kolay gelsin.
Yarışmacılara bu arada yardımcı olabiliyorsunuz.
Biz her yerde olabiliyoruz.
Bak, yarışmacılara da yardımcı olabiliyorsunuz ama yediğiniz deyince ben karışmam.
Tamam.
3'ten geriye sayınca başlıyorsunuz. Bu tarafa.
3,
2, başla.
1, Başla. Evet. Abi siz bunu yapamazsınız.
Tezahürat yapın arkadaşlar.
1, 1, 1, 1.
Duydun.
Bravo.
3 gündür, 3 gündür. Oyuncularımızı sahneye alalım. Bak bak oğlum tam şovcu ha. 3, 2, 1, başla.
Bravo takım. Deneyin biraz. Abi diz çök, diz çök. Beraber. Çıkamaz, çıkamaz.
Çıkamaz oğlum. Ya
Sakin.
Diğer yarışmacıları sahneye davet edelim. Hazır mısınız?
Aklım başımda değil, bir gülsen ne güzel olur. Konuşmam ama... Başlasanıza be abi siz de ya.
Kanka.
Evet.
Fena bir yer he. Vallahi yapar mısın tanışmamış gibi.
Arkadaşlar Final Gate'in son 50 kişiye kalan yarışmacılardan ilk defa 5 kişi aramızdan birazdan ayrılacak. Oyunun içeriğini çok fazla anlatmayacağım. Oyun biraz sürpriz olacak. Arkadaşlar elinizdeki <laughs> aletlerle birazdan önünüze gelecek ürün, malzeme her neyse artık vurmanız yasak. Tartışmaya kapalı direkt. 1 numara. Vallahi iyi bir şey mi çektin, kötü bir şey mi çektin ben de tahmin edemiyorum hani. Ürünlerimizi sahneye alabiliriz. Arkadaşlar eldivenleri giyin diye verdik. Giymek istemezseniz de giymeyin. Evet, herkes hazır mı?
Evet.
O zaman açıl susam açıl. Arkadaşlar, Final Gate'in bu bölümünün sonuna geldik. Daha fazla heyecan ve aksiyon için bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.